Merhaba arkadaşlar. Bilim, teknoloji ve hayata dair her şeyi konuştuğumuz YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Sizinle aslında hep bilim ve ürünü teknolojiden bahsettik ve bilimin gelişimini ve bilime yön veren insanlar ve onların buluşları ve hayatımızdaki dönüm noktaları ve daha doğrusu bilim tarihinde ve insanlık tarihindeki dönüm noktalarından bahsettik. Ama bir bilimsel buluşun teknolojiye dönüşmeden önce neden ve nasıl çıktığı konusunda aslında hiç konuşmadık. Yani Francis Bacon'un çok ünlü bir İngiliz düşünürün güzel bir ifadesi vardır. Sanayicinin ve askeriyenin talepleri olmasaydı bilim gelişmezdi diyor. Bu ne demektir? Bu aslında Bacon şunu söylemek istiyor. Bir şeyler talep edilir ve insanlar onun üzerinde kafa yorar ve kafa yorma sonucunda doğadaki var olan yasalarla birlikte geliştirilen bilimsel buluş ve onun oluşturduğu teknolojiyle birlikte o amaca yönelik bir çalışma yapılır ama çarpan etkisiyle aslında her alanda o buluşun ve bilimsel gelişmenin etkilerini görmeye başlarız. Ama ilk önce her zaman tarihte bir realiteyi unutmayalım. Önce askeri talepler ya da ilk insanın zamanında karnını doyurmak için mücadele veren insanoğlunun nasıl bir mızrağı geliştirmesi, oku geliştirmesi veya işte ondan sonraki ateşli silahların gelişmesi nasıl başladıysa aslında karın doyurmak ve askeri amaçlı bir yerde tarihin bir noktasında kesişebilir ama bir mücadelenin eseri olarak bilim gelişti. Gelişilen bu teknolojiyle birlikte hem askeri alandaki gelişmeler sonra insan yaşamını kolaylaştıran, rahatlatan, geliştiren, daha iyi noktaya götüren sivil hayata da insanların kullanımına açılan teknolojiler olmaya başladı. Dolayısıyla ben bütün yapmış olduğumuz videolarda hep bilimin gelişimine baktık ama bilimin hayatımızda ve bütün dünyadaki var olan kullanım alanlarında her yerde var ama ilk çıkış noktaları açısından bakıldığında hep askeri teknolojiler olduğunu vurgulamak istedim. Dolayısıyla burada askeriyenin önemini ve askeri teknolojilerin geliştirilirken istenen taleplerin geliştirilmesi için bilim ve bilim insanlarının ne kadar kafa yorduğunu tarihte çok örnekte görebiliriz. Yani özellikle Birinci Dünya Savaşı'nda bilim çok önem arz etmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nda zırhlı birliklerin olması, ateşli silahların güçlü, büyük patlayıcıların kullanılır duruma gelmesi ve bunların sivil hayatta işte tünel kazarken, işte efendim gemice taşımacılık yaparken ama askeri teknolojilerde savaş gemilerinin yapılması, denizaltılar yapılmaya başlaması, tankların ilk atalarının yapılmaya başlaması Birinci Dünya Savaşı'nda bilim, çeliğin kullanılması, çelikle birlikte içten yanmalı motorların kullanılması, patlayıcıların çok geliştirilmesi, artık kimyanın ve birle beraber fizikle beraber kimyanın gelişmesiyle birlikte zehirli gazlara ve bütün patlayıcı silahlara varıncaya kadar birçok şey gelişiyor. Ama daha sonra hayatımıza bunlar tıpta da, belli kimya ile birlikte birçok yaşam alanlarında da bizim karşımıza çıkan teknolojiler olarak da hayatımıza girmeye başlıyorlar. İkinci Dünya Savaşı'nda ise Dünyada çok büyük yıkımların ve ölümlerin ve birçok devletin devreye girmesiyle birlikte devletlerin kendi içerisindeki bilim insanlarının da o yöneticilerin zoruyla, tırnak içinde zoruyla diyeceğim çünkü bilim insanları savaşa karşıdırlar. Genellikle hepsi savaşı asla istemezler ve böyle bir şey düşünmezler ama istek ve talepler karşısında çalıştıklarında üretmek zorunda oldukları kısımlar da vardır. Genellikle böyle olduğunu ifade edeyim. İstisnalar kaideleri bozmaz. Bilim insanları insanlık yararına çalışırlar ama bulunan bir teknolojinin veya bilimsel bir metodun teknolojisiyle birlikte insanı öldürecek bir noktaya gelmesini asla arzu etmezler ama insanoğlunun yapısında da bir şey, bir realite vardır. Bir güç varsa elinde sıkıştığında her türlü amaçla kullanabiliyorlar. İkinci Dünya Savaşı gerek iki tarafında bilimsel araştırmaların ve o gelişen teknolojilerle birlikte şu andaki mevcut dünyamızın almış olduğu şekle çok büyük katkısı olmuştur. Yine tırnak içerisinde katkısı olmuştur diyeceğim. Savaşa asla, hiçbir zaman savaşın olmamasını arzu ederiz. Ama İkinci Dünya Savaşı'nda özellikle de o dönemlerde başlayan kriptoloji, mesela bir Enigma cihazını geliştiren Almanlara çok büyük bir kriptoloji konusunda onu çözmeye çalışan İngilizlerin işte Alan Turing'in çözmüş olduğu makinenin bir bilgisayar altyapısını ve düşünen makineler için ne kadar kıymetli bir altyapı oluştuğunu düşündüğümüzde kırk sekiz transistörün bulunuşu ve daha sonra düşünen makinelerin algoritmik düşünen, işlem yapabilen makinelerin yapması için çok önemli katkı sağlamıştır. Manhattan Projesi, özellikle de altı bilim insanının Amerikan Birleşik Devletleri Başkanı'na yazıp Almanlar nükleer silah konusunda çalışıyorlar, bir nükleer bomba yapmaya çalışıyorlar, nükleer çekirdeği bir, bir atomu parçalayarak büyük bir bomba yapmaya çalışıyorlar denilmeseydi Amerika Birleşik Devletleri Manhattan Project'i başlatmayacaktı. Atom parçalanıp belki Hiroşima'ya atıldı ama beş on yıl sonra artık nükleer enerjiyi elektrik santrallerinde görmeye başladık. Hayatımıza girmeye başladı ve şehirlerin ısıtılması da dahil olmak üzere enerji kaynağında şu anda en çevreci enerji nükleer enerji diyebilecek noktaya bile getirdi bizi. Yani jet motorlarının yapılması, roketlerin yapılması o dönemde işte von Braun mesela Hitler'in büyük bir şeyinin Amerika Birleşik Devletleri'nin uzay programını, Ay programını özellikle de Hitler'in roketçisi bunu gerçekleştiriyor. Bugün kullandığımız jet motorunun temelleri İkinci Dünya Savaşı'nda atılıyor. üç dört model deneniyor ve bugünkü kullanılan jet motorlarının eğer bu noktaya geldiyse uçaklar ve kıtalar arası uçuyorsak yirmi üç yirmi beş saatlik uçuşlarla dünyanın herhangi bir noktasına gidebiliyorsak o teknolojinin temelleri de yine ikinci, İkinci Dünya Savaşı'nda atıldı. Kimya dalında, biyolojide ve bütün bu gelişmelerin tamamı askeri teknolojilerde bir şeyler yapmaya çalışırken ve o yapılan şeyin sonrasında askeri savaşlar sonrasında günlük hayata girmesiyle birlikte onun geliştirilmesiyle şu anda dünyada gerek biyolojide, gerek kimyada, gerekse hepsinin babası olan fizikte müthiş ilerlemeleri o şekilde görmüş oluyoruz. Bu çalışmalara tabii çok örnek verilebilir ama mesela Maxwell'in geliştirdiği veya daha öncesi Faraday'ın geliştirmiş olduğu işte bir dalga olduğunu ortaya koyan ışığın ve bütün her şeyin Maxwell'in denklemleri, Hertz'in dalgaları buluştu ama radyo olarak hizmete girerken aslında radar olarak askeri teknolojiye giriyorlar. Daha sonra geliştirilen bütün teknolojilerde, özellikle de ışığın ve ışığın dalga boyuyla beraber kullanılan tüm kızılötesi veya mor ötesi tüm şeyler sağlıktan askeri teknoloji her yerde kullanılıyorlar. Mesela kızılötesi ışınlarla bir gece görüşü sağlanabildiği gibi lazer geliştirmek işte light emission, işte özellikle de transistör denilen L E D'lerin gelişmesiyle hem aydınlatmalarda hem de askeri teknolojilere gidecek belki de çok önemli lazerlerle hem bilgi aktarımlarının hem bazı silah olarak kullanılmasına varıncaya kadar birçok çalışmanın temelini oluşturmakta. Tabii ki görüntüleme sistemleri de ilk özellikle de elektron tabancası şeklinde diyebileceğimiz ilk televizyon tüplerinin, tüplü televizyonların çıkmasıyla birlikte bin dokuz yüz otuzlu yıllarda canlı televizyon yayınları başlıyor. yirmili yılların sonunda ve otuzlu yıllarda, ama bu daha sonra gerek askeri teknolojilerde görüntüleme sistemleri, gerekse bu görüntüleme insan arayüzü oluşturma konusunda bilgisayarların işlem yaparken insan arayüzü oluşturması teknolojinin ve askeri teknolojinin ve daha sonra hayatımıza giren teknolojilerin gelişiminde çok büyük bir ivme kazandırmıştır. Görüntüleme sistemlerinin daha sonra işte C R T monitörlerle bilgisayarlara girmesi, daha sonra L C D'lere dönüşmesi, plazmalar, L C D'ler ve bugün L E D teknolojiyle beraber gelişen sistemler artık çok ufak ekranlar, çok gelişmiş çözünürlükteki ekranlar hem teknolojinin gelişmesiyle birlikte hem de artık G P U denilen, yani görüntü işleme sistemi olan grafik işlemcilerin gelişmesiyle birlikte yapay zekanın ilk görüş işlemeleriyle birlikte hayatımızı müthiş derecede etkilemiş ama yine ilk önce pilotlarda, askeri teknolojilerde kullanmaya başlayarak daha sonra hayatımıza girmiş teknolojiler olduğunu da söylemek isterim. Yani askeri teknolojiler talep edildiğinde bir mücadelede onun için uğraşılan ve geliştirilen, çünkü çok büyük bütçeler ayrılıyor. O ayrılan bütçeler ve çalışmalar ve zamanlarla büyük ekipler, büyük Ar-Ge çalışmalarla geliştirilen bir teknoloji o askeri amaca hizmet ediyor ama hemen sonrasında hayatımıza giren bir teknolojiye dönüşebiliyor. Biraz önce bahsettiğim gibi Enigma cihazı da, ondan sonraki geliştirilen ilk ENIAC bilgisayarı da, daha sonra işte Apollo programında kullanılan bir çok basit bir işlemci de, o zaman geliştirilen bazı bilgisayar dilleri de günümüz bilgisayarlarının belki de tüm bilgi işlem teknolojilerinin altyapısını yine askeri amaçlı olarak başlayan çalışmalar ortaya koymuştur. Mesela kullandığımız olmazsa olmaz dediğimiz internetin başlangıcına baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nde olağanüstü bir durum karşısında askeri haberleşmenin bozulmaması için ARPANET ile kurulan bir sistemin daha sonra gelişmesiyle birlikte internet oluşması. E, W W protokolünün oluşması ise CERN'deki çalışmalarla birlikte daha sonra protokol oturmuştur. Ama internetin asıl Bilgisayarlarla birbirine bağlanarak bilgi alışverişinde bulunması yine bir askeri amaç ve istekler doğrultusunda geliştirilen bir teknoloji olduğunu bilmemiz lazım. Bunun dışında mesela uydular diyoruz. Şu anda bizim için çok kıymetli. Aslında ilk önce istihbarat amaçlı o yüksekten, çok yükseklerden otuz beş bin değil sadece, bakın uçaklar otuz beş otuz altı bin fitte uçar, yolcu uçakları altmış bin yetmiş bin fitten casusluk amaçlı giden uçakların çektiği fotoğrafların, yüksek çözünürlüklü fotoğrafların kullanılarak istihbarat amaçlı olarak kullanılmaya başlanıyor. Her bölgenin resmi çekilip daha sonra inceleniyorlar ve daha sonra bunların uydularla yapılmaya başlanıyor. E, bu uydularla beraber yapılınca da tüm eldeki bu verilerle beraber e, G P S uydular, işte yirmi beş yirmi altı tane uydudan oluşan uyduların birbiriyle konumlandırılması G P S sistemi, işte Avrupa'nın e, Galileo'su veya Rusların GLONASS'u veya Baidu'su gibi Çinlerin bir global pozisyon sistemleri de yine askeri amaçlı başlayan, daha sonra günlük yaşamımıza giren sistemler ki bugün telefonlarımızda bir yerden bir yere giderken bile kullandığımız G P S teknolojisinin askeri amaçla başlayan günlük hayatımızda artık evimizdeki, elimizdeki cihazlara varıncaya kadar her yere girmiş. Yani bu teknolojilerin tamamı askeriyle başlayıp gelen diyebileceğimiz noktada büyük gelişmeler sağlandığını ifade edebilirim. Giyilebilir teknolojiler. Mesela çok şu andaki hayatımıza giren aslında üç boyutlu simülasyonlar, tamamen askeri amaçlı geliştirilen bir uçağın kalkıp inmesi eğitiminde işte on beş yirmi bin dolara mal olurken bir simülasyonda çok rahatlıkla bir eğitimi sağlayabiliyorsunuz. Ama daha sonra bizim hayatımıza oyun olarak da girebiliyorlar. Dolayısıyla tüm teknolojilerin aslında askeri amaçla başlayıp daha sonra geliştirilmesi ve sivil hayata bunun yönlendirilmesi çok doğal bir süreç ve Bacon'ın ta bin altı yüzlerde söylemiş, çok eskilerde söylemiş olduğu ifade aslında günümüzde de hala devam ediyor. Neden? Çünkü bir ülke, bir millet veya dünyada herkes güvenlik ve kendi güvenliğini sağlayabilmek için hem insan kaynağını hem de bütün maddi imkanlarını oraya yönlendiriyorlar ve dolayısıyla çok büyük bir maddi ve manevi destekle beraber imkan bulunca da bir şeyler geliştiriliyorlar. Geliştirilince de askeri teknolojide bir sonraki teknoloji bulununcaya kadar sürmüyorlar ama bir sonraki ileri teknoloji bulunca da günlük yaşam hayatında insanların kullanımına tüm dünyaya sunulabilecek hale getirebiliyorlar. Bunun çok örneği var, sayısız örneği var. Evimizde kullandığımız bir mikrodalgadan tutun, şu andaki kullandığınız işte access point cihazlara varıncaya kadar aslında hepsi askeri teknolojide kullanılan ve kullanılan protokollerin sivil hayata adaptasyonuyla birlikte hayatımıza girmiş teknolojilerdir. Kızılötesi kameralarımızdan, işte bütün kullanılan tüm sistemlerin aslında I C T teknolojilerin tamamı ilk askeri amaçlı kullanılmış, daha sonra sivil hayata girmiştir. Belki bugün Silikon Vadisi dahil olmak üzere dünyanın birçok yerindeki Ar-Ge çalışmalarının temeli hala sponsorluğunu veya yatırım bütçelerini yine askeri amaçlı olarak Üniversitelerde dahil işin içerisinde askeri amaçlı karşılanıp daha sonra geliştirilip bir müddet sonra kullanmaya başladıktan sonra insanlığın hizmetine sunulduğunun acı gerçeğini bilmemiz lazım. Yine popüler bilim tarzında, genel kültür manasında biz bunları sizinle birlikte konuşacağız ve bundan sonraki videolarımızda da bunların içeriklerini konuşacağız. Çünkü şu andaki kullandığımız işte gelişmiş bir transhümanizm, bir transhuman dediğimiz giyilebilir teknolojiyle daha hızlı düşünebilen, daha işte güçlü, daha sağlıklı, daha iyi bir insan geliştirmek gibi bir bilim ve teknolojik çalışmalar varsa aslında temelinde insanları değil işte robotları ve bu işte transhuman güçlü robotları çalıştı, şey, savaştırmayı düşünerek yola çıkılmış yıllar öncesinden, hatta bilim kurguyla başlar denir ama değil, birçok çalışmalarla birlikte başlayıp e, askerleri değil robotları savaştırmaktan ve gel, belki de gelecekte şimdi artık bilgi savaşlarıyla birlikte herkesin bir yapay zeka oluşturulması, bu süper bilgisayarlarla beraber işte kuantum bilgisayarların gelişmesiyle çok daha hızlı düşünebilen yapay zekalar ve yapay zekaların savaştığı bir gelecek inşallah distopik değil ütopik olacaktır. Şimdilik burada kısaca bitireyim. Çünkü her bir başlığı apayrı bilimsel gelişme ve teknolojik içerik olan askeri teknolojilerde zaman zaman videolarda buluşacağız. Bilimle kalın, teknolojiyle kalın. Savaşa hep beraber karşılıyız ama barış için savaşmaya da hazır olduğumuzu da unutmamalıyız. Hoşça kalın diyorum.